Bugün başlayan çalıştayımızla beraber yaklaşık 5 gün ilçemizde güzel bir aktivite düzenliyoruz. Bunun son 3 gününü de Salda Gençlik Festivali olarak kapatacağız. Güzel bir müzik festivaliyle. İçerisinde Salda Gölü'nü barındıran güzide bir güzellik olan Yeşilova ilçemizde düzenlenecek festival ve çalıştayla beraber herkesi Salda'ya bekliyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Festivalin ve çalıştayın tamamı ilçe merkezinde yapılacak. Kesinlikle göl çevresindeki özellikle kumul toprakta ve bu bölgelerde herhangi bir aktivite düzenlenmeyecek. Sadece festivale gelen misafirlerimizi bu doğal güzellikleri bizzat yerinde görmeye, buraları gezmeye kesinlikle davet ediyoruz. Ancak festivalin herhangi bir adımı ya da basamağı göl tarafında, göl etrafında düzenlenmeyecek. Yani ilk defa düzenlenen 1. Uluslararası Geri Dönüşüm ve Salda Festivali diye başladı. Burada özellikle farkındalık yaratmak için atıklarla doğaya, doğanın korunması, doğaya nasıl katkı sağlanır konusunda özellikle farkındalık oluşturmaya çalışıyor. Ve çalıştaya gelen sanatçılarımız da özellikle geri dönüşüm malzemelerini göl etrafından temin etmek istediler ama bir tane bile çöp ve atık madde bulamadılar. Bu da bizim için çok sevindirici bir haber. Bundan sonra da bulamayacaklar. Çalıştayın devamında da özellikle cuma, cumartesi ve pazar günleri 3 gün müzik gösterisi, İmera ve Kıraç konseriyle devam edecek. Yani en azından Salda'yı basında çıkan asılsız haberlere bir tık en azından daha duyarlı olmaya, daha güzelliğini ön plana çıkarmak için özellikle bu festivale Salda adını verdik. İlçe merkezde düzenlenecek ancak ilçe merkezde gelen herkes de Salda Gölü'nü eminim ki ziyaret edip bu güzelliği bizzat yakından görerek terk edecekler ilçemizi. Şimdi ayrıca bir ekip oluşturduk. Gelen tüm misafirlerimize, öğrencilerimize, gençlerimize Salda Gölü ile alakalı tanıtım yapılacak. Tanıtım gezileri düzenleyeceğiz. Ve bu kadar basında çıkan haberlere eminim ki yani insanların bizzat kendileri burada tanıklık etmesi daha etkileyici olacaktır. Herkesi bekliyoruz.
Salda'nın gelecek nesillere en iyi şekilde aktarılması için neler yapılacağını bizzat yerinde göstermek istiyoruz. Gelen tüm misafirlerimize buradaki korunaklı alanlarımıza belli kurallar çerçevesinde tabii ki ziyaretlerini gerçekleştirecekler. Bu konuda da ön ayak olacağız. Ancak tekrar söylediğim gibi festivalin tamamı ilçe merkezinde gerçekleşecek.